Midyat'ın kalbinde lezzetin yeni adresine hoş geldiniz. Burası sadece bir pizzacı değil. Burası gerçek lezzet tutkunlarının buluşma noktası. İzla Pizza. İzla Pizza'da sıcak bir atmosfer, güler yüzlü hizmet ve eşsiz tatlarla dolu bir deneyim sizi bekliyor. Özenle dekore edilmiş mekanımızda sevdiklerinizle birlikte lezzetin keyfini çıkarabilirsiniz. İster dostlarınızla keyifli bir akşam, ister ailecek huzurlu bir yemek. Biz her anınızı unutulmaz kılmak için buradayız. İzla Pizza'nın farkı sıradan pizzalarla kıyaslanamayacak kadar özel. Biz İsveç stili pizza yapıyoruz. Tam kırk santimetre boyutunda yaprak gibi ince, enfes bir hamur, üzerinde ise en kaliteli malzemelerle hazırlanmış bol lezzetli içerikler. Her dilimde tazelik, her lokmada eşsiz bir tat. İçeriğimizde en kaliteli peynirler, özenle seçilmiş et ve sebzeler, özel soslarla harmanlanıyor. Hiçbir şey rastgele değil. Her pizza ustalarımızın elinden çıkıyor ve fırından çıkan her dilim bir sanat eseri gibi. Müşterilerimiz için sadece pizza değil, aynı zamanda unutulmaz bir deneyim sunuyoruz. Meşhur Pizza Köyü konseptimizle her misafirimize özel bir atmosfer yaşatıyoruz. Samimi ortamımız, kaliteli hizmetimiz ve enfes lezzetlerimizle fark yaratıyoruz. Eğer Midyat'ta gerçek bir pizza deneyimi yaşamak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Midyat'ın en iyi pizzacısı İzla Pizza olarak sizi bekliyoruz. Gelin, lezzeti bizimle keşfedin.